Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımızda Çin mutfağından yengeçli tarifler vereceğiz. Çin mutfağı lezzetli kanton klasiklerinden geleneksel dumplinglere, kavrulmuş sebzelerden basit Çin noodle'larına kadar ülkenin yüz ölçümü gibi geniş ve çeşitlidir. Çin yiyecekleri Çin'in her bölgesine özgü tarz, kültür ve görgü içerir. Bu çeşitli tariflerden biri mayadan yapılan Marmite soslu kızarmış yengeçtir. Bu yiyecek 15 ila 30 dakikalık sürede pişer. 2 kişilik servis için ihtiyacınız olan malzemeler: 1 kilo yengeç, 1 adet dilimlenmiş kırmızı çili biberi, 50 gram doğranmış kuru soğan, 1 çorba kaşığı doğranmış taze soğan, 1 çorba kaşığı mısır nişastası, 1 çorba kaşığı sıvı yağ. Sos için gereken malzemeler: 15 gram Marmite sosu, 50 gram domates sosu, 4 çorba kaşığı sebze proteiniyle hidrolize edilmiş özel soya sosu, 30 gram toz şeker, 200 ml su. Bütün sos malzemelerini iyice karıştırıp bir kenara koyun. Yengeci uygun şekilde parçalara ayırın ve bir mutfak havlusuyla kibarca kurulayın. Yengeçleri mısır nişastasıyla iyice bulayın. Tavaya eklediğiniz yağı ısıtıp yengeç parçalarını 2 dakika kızarttıktan sonra bir kenara ayırın. 2 çorba kaşığı sıvı yağ wok tavada kızdırıp hazırladığınız sos karışımını tavaya koyun ve kaynatın. Sosun içindeki şeker eriyene kadar pişirerek yoğun bir kıvam almasını bekleyin. Ardından kızarttığınız yengeçleri kaynayan sosa ekleyin. Yengeç parçaları iyice sosla kaplanana kadar pişirip tabağa aldıktan sonra servis yapın. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, Çin mutfağından yengeçli tarifler arasından deniz ürünleri soslu ve noodle'lı kızarmış yengeçle devam ediyoruz. Bu yemek soğuk gecelerde insanı ısıtan popüler yiyeceklerden biridir. 15 ila 30 dakika içinde pişer. 2 kişilik servis için ihtiyacınız olan malzemeler: 1 kilo mavi yengeç, 80 gram deniz ürünleri sosu, 2 çorba kaşığı Çin pirinç şarabı, 1 kahve fincanı su, 1 çorba kaşığı istiridye sosu, 1 çay kaşığı tavuk toz bulyon, 4 adet doğranmış taze soğan, 250 gram noodle, 1 çorba kaşığı mısır unu. Yengeçlerin kabuğunu ve iç organlarını ayıklayıp hızlıca temizleyin.
Her bir yengeci parçalara ayırın ve bacaklarını metal bir tokmakla yavaşça parçalayın. Böylece yengeç etinin lezzeti açığa çıkar. Noodle'ı paket üzerindeki talimatlara göre pişirip servis tabağına alın. Wok tavayı ısıtıp 2 kaşık sıvı yağ ekleyin ve yengeçleri 2 dakika kadar kızartın. Taze soğanların beyaz kısımlarını ve deniz ürünleri sosunu ilave edip 2 dakika daha pişirin. Su, istiridye sosu, toz bulyon ve pirinç şarabını ilave edip yengeçler pişene kadar kavurun. Mısır ununu biraz suyla karıştırarak elde ettiğiniz yoğun kıvamlı ezmeyi ana yemeğe ekleyin. Pişen yengeci ve sosu servis tabağına aldığınız noodle'ın üzerine koyup taze soğanların yeşil kısımlarıyla süsleyerek servis yapabilirsiniz. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde zencefilli taze soğanlı Hong Kong usulü kızarmış yengeç tarifi vereceğiz. Zencefilli taze soğanlı yumuşak sulu yengeç hafta içi akşam yemekleri için harika bir seçenektir. Pişme süresi 15 ila 30 dakikadır. 2 kişilik servis için ihtiyacınız olan malzemeler: 1 orta boy yengeç, 80 gram doğranmış taze soğan, 40 gram rendelenmiş zencefil, 3 diş ezilmiş sarımsak, 2 çorba kaşığı Çin pirinç şarabı, 2 çorba kaşığı mısır unu. Seyreltilmiş istiridye sosu için 1 çorba kaşığı istiridye sosu ve 2 çorba kaşığı su gerekiyor. Kıvam verici sos için gereken malzemeler: 1 çorba kaşığı mısır nişastası, 1 çorba kaşığı toz tavuk bulyon ve 2 çorba kaşığı su. Yengeci keserek parçalara ayırıp yıkayarak kuruladıktan sonra mısır nişastasına bulayın. Kızartma tavasını ısıtıp biraz yağ ekleyerek kızdırın. Yengeçleri 5 dakika kadar kızarttıktan sonra tavada kalan yağ kağıt havluyla temizleyin. Aynı tavada yağsız şekilde taze soğanları, sarımsağı ve zencefili 2 dakika kadar kavurun. Kızarmış yengeçleri ekleyerek 2 dakika daha pişirin. İstiridye sosu ve Çin pirinç şarabını ekleyip iyice karıştırın. Son olarak kıvam verici sos malzemelerini karıştırıp yengece ekleyin ve bir süre pişirdikten sonra tabağa alıp servis yapın. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde geleneksel Çin bitki biliminin faydalarından bahsedeceğiz. Çeşitli sağlık sorunlarına ucuz bir çözüm sunan ve güvenli olan Çin bitki bilimi Çin'de oldukça ünlüdür. Son yıllarda bitki bilimi kalite kontrolün getirilmesiyle birlikte bitki bilimi çağdaşlaşmıştır. Örneğin bitkiler içlerinde bulunan ağır metal seviyesinin belirlenmesi için emilim spektrometresine tabi tutulur. Çin bitkileri standart oldukları için kişisel tedavide daha güvenlidir. Bu yaklaşım kişinin kendisini kendi sağlığından sorumlu tutar. Bu da Çin bitki biliminin temel amacıdır. Çin bitki bilimi hangi gıdaların faydalı olduğu ve hangi gıdaların engel oluşturduğu konusunda önemli tavsiyelerde bulunur ve ayrıca kişinin hangi gıdalara alerjik olduğunu keşfetmesini sağlar. Bunun yanı sıra Çin tıbbı bağışıklık sistemini geliştirir ve hastalıkları iyileştirmesinin yanı sıra faydalı besin değerleri de sağlar. Teksas'taki bir hastanede yapılan tıbbi araştırma, kemoterapi tedavisi gören hastaların Çincesi Huangqi olan tonik bitki astragalus almaları halinde bağışıklık fonksiyonlarının geliştiğini göstermiştir. Kemoterapinin bağışıklık sistemini baskı altına aldığı iyi bilinmektedir. Araştırmalar ayrıca T hücrelerinin üretiminin Çin bitkileri olan Ganoderma, Lentinus ve Polyporus kullanan kişilerde artış gösterdiğini ortaya koymuştur. Bu bitkiler bağışıklık sisteminin kanserli hücrelerle savaşmasına yardımcı olur. Ayrıca Ganoderma'da bulunan ajanların pıhtı birikimi ve trombosit oluşumunu engellediği keşfedilmiştir. Bu da dolaşım ve kalp sorunlarının iyileştirilmesinde faydalı olabilir. Ginseng bitkisi içerisinde bulunan bir madde, böbrek üstü bezlerinin faaliyetlerini geliştirir ve bu da bitkinin vücuttaki hormon faaliyetlerini geliştirmede etkili olduğunu gösterir. Çin bitkileri ve bu bitkilerin kullanımlarıyla ilgilenen kişiler herhangi bir tedaviye başlamadan önce bir pratisyene danışmalıdır. Tedavi yazıldığında tedavi için uygun bitkiler doğu tarzı bitkisel ürünler satan marketlerde ve organik marketlerde bulunabilir. Batı pazarı için hazırlanan çoğu Çin tedavileri standarttır ve üzerlerinde dozaj bilgileri yazan, kullanıma hazır formüller halinde satılır. Çin bitki bilimcileri çay veya kapsül halinde alınan bitkileri önerebilir. Geleneksel Çin bitki biliminde dikkat edilmesi gerekenlerden de bahsedelim. Belirli bir standarda bağlı olarak satılan Çin bitkilerini almamak en iyisidir. Bitkiler hasat edildiği yere veya hasat zamanına bağlı olarak etki bakımından değişiklik gösterirler. Amerika'da rapor edilen vakaların yanı sıra Avrupa'da da Çin bitkilerinin atık sular veya diğer kirlilik türleri nedeniyle etkisini yitirdiğine ilişkin vakalar rapor edilmiştir. Bir hastayı tedavi ederken Çin bitki bilimcisi hızlı bir etki yaratmak yerine sistemi hafifçe değiştirerek yerine oturtur. Bu nedenle kişinin sağlığına kavuşması biraz zaman alabilir ve hastanın tedavinin ardında yatan prensipleri anlaması gerekir. Bazı pratisyenler tedavinin kronik hastalıkların ortaya çıktığı her yıl bir ay kadar süreceğini hesaplar. Tedavinin yavaş bir hızla uygulanmasının en önemli avantajı, kişinin bitkiye olumsuz bir reaksiyon göstermesi halinde reaksiyonun tedavi yavaş ilerlediği için hafif olacağıdır. Bununla birlikte bitkilere karşı ters reaksiyon nadir olarak görülen bir durumdur. Birçok naturopatik terapide olduğu gibi Çin bitkisel tedavileri de sağlıklı yaşam tarzı ve uygun bir egzersiz programıyla birlikte uygulandığında daha etkilidir. Sevgili dinleyenler, programımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.